Evet, borsada tek başına okumaları devam ediyor. Apple bilgisayarları hisse başına 60 dolardan 15 dolara düşünce sonra kuruluşun yeniden toparlanıp toparlanamayacağı konusunda çok düşündüm. Firmanın son modeli Lisa son derece dengesiz bir piyasa olan bilgisayar sektöründe fazla ilgi görmemişti. Şimdi bu bilgisayar sektörü çok dengesizmiş ve Apple'ın Lisa bilgisayarı ilgi görmemiş. Ama eşim evde kendisi ve çocukların kullanımı için bir Apple bilgisayarı almamız gerektiğini söyleyince ve de Fidelity Sistem Müdürü'nden Fidelity'nin 60 adet yeni Macintosh aldığını duyunca Apple'ın ev bilgisayarları alanında hala popüler olduğunu, şirket piyasasına da yeniden girmeye hazırlandığını anladım. Hemen 1 milyon adet hisse satın aldım ve bugüne kadar bundan pişman olmuş değilim. Apple'ın çökeceğini düşünmüş ama işte eşi isteyince, iş yerinde bir anda herkes Apple alınca bu yüzden toparlanacağını ve iyiye gideceğini düşünmüş ve kazançlı çıkmış. Alışveriş merkezlerinin, stadyumların ya da kiliselerin park yerlerinde otomobil sanayi ile ilgili çok değerli gözlemlerde bulunabilirsiniz. Nerede bir Chrysler kamyonet ya da Ford Taurus görsem Ford hisseleri hala elimdeki en büyük hisse grubudur diyor. Uzanıp sürücüsüne arabanızdan memnun musunuz? Ne kadar süredir kullanıyorsunuz? Ve bana da tavsiye eder misiniz diye sorarım. Yani bir Ford kullanıcısı görünce arabadan memnun musun? Tavsiye eder misin? Bugüne kadar aldığım yanıtlar %100 olumluydu. Herkes Ford'u seviyormuş o zaman. Bu da hem Chrysler'ın hem de Ford'un iyi durumda olduğunu göstermektedir. Yani bir hisse aldıysan o firma ne üretiyor? Ürettiği şeyi kullananlara gidip sor diyor. Nakit toplamının 186, borca oranla yüksek olduğu bir bilanço iyi bir bilançodur. Ha, şu 186 yanlışlıkla gelmiş. Nakitler borca göre yüksekse, yani nakiti çoksa o bilanço iyidir. Eğer borçlar nakit toplamına göre artmaktaysa o zaman da tam tersidir. Yani nakit çok, borca iyi. Nakit az, borç çok kötü. Şimdi burada çok algı yapıyorlar, spekülasyon. Gelir tablosu iyi olabilir. Net kar iyi olabilir. Ama gelir tablosu, net kar kasaya giren para değil. Onu ne kadar sürede tahsil ediyor. Bunlar çok önemli. Eğer bir yönetim gerçekten firmaya değer veriyorsa kasasında nakit tutar. Ama mesela bazı çok ortaklı hisselerde işte o ona ortak, bu buna ortak, ana holding var bilmem ne. Bu sefer bir tane gözde iştirak oluyor veya holdingi oynuyorlar sürekli. Bir tanesini zengin etmek için veya bir tanesini kurtarmak için diğerlerini hep zayıflatıyorlar. Bakıyorsun kasada hep para az. Mesela hani borsada mimli firmalar var. Şöyle bakıyorsun hepsinin kasada para yok. Habire bedelli kasada para, bedelli kasada para yok. Bedelden sonra kasaya para geliyor. Sonra yine tükeniyor bir şekilde. Eğer yönetim değer veriyorsa firmaya ve onu sömürmüyorsa, gerçekten onu besliyorsa O zaman kasasında nakit tutar ve onu sömürmez. Nasıl göreceğiz kasada nakiti? Bilançoda, finansal raporda nakit ve nakit benzerleri veyahut da finansal yatırımlar, bu iki kaleme bakabilirsiniz. Kuruluşun borsada 511 milyon hissesi varmış. Son 2 yıldır bu sayı azalıyormuş. Bu da Ford'un kendi hisselerini geri almaya başladığını gösteriyor. İyi bir işaret. Bunu yani bu adam sürekli anlatıyor. Firma geri alım yapıyorsa iyi. Yani ana fikri bu herhalde kitabın. Ama burada biraz daha farklı bir şeyden bahsediyor. Benim tahminim sermaye azaltımından bahsediyor. Mesela işte geri alıyorlar, yok ediyorlar, herhalde öyle bir şey. Ama mesela şimdi günümüzde bir firma bir adet bile hissesini geri alsa veya yönetim kurulundaki bir adet bile hissesini geri alsa bunu KAP'a duyurmak zorunda. Siz de takip edin bunları. Coca-Cola'nın FK'sı 15 ise şirketin yılda aşağı yukarı %15'lik bir hızla büyümesi gerekir. Şimdi FK kaç olmalı? Yüzde kaç büyüyor firma, ona göre hesapla. Türkiye'de işte bir firmanın ettiği karın 10 katı oluyor genelde. İşte 5 FK ise ucuz diyoruz. Ama burada farklı bir yaklaşım var. Şimdi diyor ki büyüme oranına bak diyor. Ama büyüme oranı bir anda düşerse ne olacak? O ileriki zamanlarda gelecek. Ford hisseleri 82'de 4 dolardan 88'in başında hisse arttırımından sonra 38 dolara çıkmıştı. Bu süre içinde ben 5 milyon hisse satın aldım. Hisse başına 38 dolardan zaten oldukça yüklü bir kar etmiştim. Son 2 yıldır Wall Street'te Ford hisselerinin fiyatlarının gerçek değerinin üzerine çıktığı söylentileri dolaşıyordu. Yani Wall Street'te işte borsacılar, fon yöneticileri diyor ki Ford hissesi balon oldu, pahalı oldu diye bir söylenti dolaşıyor. Adamın da Peter babanın da işte Peter Lynch'in de elinde bir sürü Ford var. Şimdi adam panik mi olacak bu durumda, ne olacak? Birçok borsa danışmanı otomobil sanayisinin döngüsel olduğunu ve yakında zarar etmeye başlayacağını söylemekteydi. Evet, sektörün döngüsel olduğu doğru. Peki yakında zarar edecek mi bakalım. Hisseleri neredeyse satacak ama yıllık rapora bakınca bir önceki bölümde de söylediğim gibi Ford'un hisse başına borçsuz net 16 dolar değerinde olduğunu gördüm. Ya zaten 16 dolar defter değeri gibi bir şey herhalde. Elimdeki her Ford senedinin üzerinde fazladan, 38 eksi 16 dolar nakit değeri. Nakiti çıkarıyor herhalde. Kasadaki parayı mı çıkarıyor? Neyse, böyle bir şeyler. Analistler Ford'un otomobil üretiminden hisse başına 7 dolar kazanç sağlamasını bekliyordu. Yani bir de kendi esas işinden elde ettiği kar var. O da mesela işte karını sermayeye bölünce o da 7 dolar çıkmış. Bu da hisse başına 38 dolardan 5.4 dolar değerinde bir fiyat kazanç oranını veriyordu. FK 5'miş. Şimdi 5 FK zaten ucuz yani. Bu hisse ne olacak? Zaten hani 10 FK olsa tamam, borsa çöker, 5 FK'ya düşer. Bu bizim borsada bile yani zaten yabancı borsa zaten 20 FK oluyor. Zaten borsa çakılınca da 13 FK'ya düşüyor. Veya 30 FK, 50 FK, 100 FK olanlar var mesela. O da çakılınca yarıya düşüyor. Yani 5 FK zaten ucuz. Oysa hisse başı fiyat 21 dolar olduğunda bu oran 3'e düşmekteydi. Hani diyorlar ya işte Ford çakılacak, işte 38 dolardan 21 dolara düşecek diyorlar ya. Bu olursa zaten 3 FK'ya düşüyor hisse. Yani bedava.
Gibi bir şey oluyor. Firma döngüsel olsun olmasın. Üçlük bir fiyat kazanç oranı insana gerçekten çok çekici görünüyor. Yani buraya düşer zaten herkes buna saldırır, akbaba gibi bir anda hisseyi uçurur fonlar. Eğer Ford kötü bir şirket olsaydı ve son modelleri beğenilmeseydi belki bu oran beni bu kadar etkilemeyecekti. Hani diyorlar ya işte Ford pahalı oldu. Bakıyorsun hem işte rasyoları ucuz diyor ki bu bizim borsadaki Ford değil, Amerika'daki Ford Company, yanlış anlaşılmasın. Bir de diyor modelleri iyi diyor. O zaman karının artması lazım diyor. Ama Ford başarılı bir şirketti ve son araba ve kamyon modelleri büyük, büyük ilgi görüyordu. Nakit faktörü sayesinde Ford hisselerini satmamaya karar verdim ve bu kararımdan sonra hisseler %40 oranında yükseldi. Borç yapısı sayesinde tarihe karışmaktan kurtulan bir diğer şirket de Micron Teknoloji. Fidelity'nin de bu işte büyük payı oldu. Bu şirket Idaho'da kurulup geliştikten sonra bilgisayar hafıza çip piyasasında durgunluk ve Japonların DRAM çiplerini Amerika pazarına dökmesi nedeniyle krize girdi ve son nefesini vermek üzereyken bize geldi. Micron, Japon firmayı mahkemeye verip bu çiplerin Micron'un ürettiğinden daha düşük bir fiyata üretilemeyeceğini, bu nedenle Japonların zararına satış yapıp haksız rekabet uyguladığını söyledi. Yani Japonlar işte bu firmayı batırmak için bayağı bedavaya veriyorlarmış yani maliyetine. Sonunda davayı kazandı. <laughs> Yani ilginç, bakın Amerika'da serbest piyasa var diyoruz ama ilginç şekilde kazanmış davayı. Bu arada Texas Endüstri ve Micron dışındaki bütün yerli üreticiler piyasadan çekilmişti. Yani bayağı elenenler oldu. Bir toparlayabilirse şahlanır. Çünkü bir sürü herkes gitti piyasadan. Kimse yok piyasada. Japonlar var, bir de Micron var. Ha bir de Texas Endüstri. Micron ağır bir banka borcu altında ezilmekteydi. Şimdi esas işinden elde ettiğin nakit diyelim 100 milyon. Bankaya faiz ödüyorsun 200 milyon. Şimdi nasıl olacak bu durum? Hisse fiyatı 40 dolardan 4 dolara düşmüştü. Son umudu piyasaya sonradan hisseye dönüştürülebilen bir teminatsız tahvil sürmekti. Böylece şirket banka borcunu ödeyerek kısa vadede mali sorunlarından kurtulabilecekti. Çünkü bu tahvillerin vadesi ancak birkaç yıl sonra doluyordu. Yani bayağı yüklü bir borç alıyor ama birkaç yıl süresi var. Bu birkaç yıl içinde durumu toparlayabilirse toparlayacak. Hissenin değeri 4 dolardan 24 dolara çıktı. Ve Fidelity bu işten yüksek kazanç sağladı. Böyle bir comeback hikayesi. Şirket yöneticileriyle hissedarlar arasında temettüler yüzünden çıkan anlaşmazlıklar tıpkı anne ile baba ile çocuklar arasındaki miras anlaşmazlıklarına benzer. Çocuklar parayı hemen almak isterler. Aileler ise çocuklarının iyiliği için parayı kontrol altında bulundurmayı tercih eder. 76'nın sonunda Allen Wood Steel'in defter değeri 32 milyon dolar ya da hisse başına 40 dolardı. Buna karşın şirket 6 ay sonra iflas istemiyle mahkemeye başvurdu. Allah Allah, defter değeri yüksek. Sorun yeni çelik tesisinden kaynaklanıyordu. Bu tesisin değeri kağıt üzerinde 30 milyon dolardı ama yanlış planlar ve işletme hataları yüzünden kullanılamıyordu. Borçların bir kısmını ödeyebilmek için tesisin bir bölümü 5 milyon dolar karşılığında satıldı. Geri kalan kısmı ise hurda olarak elden çıkarıldı. Bu da böyle korkunç bir Hikaye. Yani evet, öz kaynak iyi olabilir, işte değerlidir fabrika vesaire ama yani bir borcu varsa onu ödeyebilmek için bakın hurda pahasına satılmış. Bir de iflas istemiyle yargılanmış. Mahkemeye başvurulmuş. Dünyanın en başarılı yatırımcılarından Buffett 2000 bakın birkaç yıl önce ilk alımlarından biri olan New Bedford dokuma fabrikasını kapatmaya kalkışınca başına neler geldi. Bakın Warren Buffett'ın iştirak ettiği bir firma batmış. Yeni mal varlıkları peşinde koşan şirket yöneticileri için artık büyümesi durmuş ama nakit akışı yüksek ve işe geliştirme sevdasında olmayan sahiplere ait eski kuruluşlar ideal yatırımlardır. Kuruluşun tek amacı bu konteynerleri sonuna kadar kullanıp mümkün oldukça çok nakit elde etmektir belki. Ne olacak şimdi? Nakit geliyor tam ama 12 yıl ömrü var istasyonun. Ama işte o yani 12 yıl boyunca elde edeceğin nakitleri iyi kullanıp iyi bir yatırıma da girebilir. Ama gidip holdinge aktarırsa o zaman kötü. Yani bunu tabi böyle kafasına göre yapamıyorlar da şimdi holdingten dandik bir firma alıyor. Nakiti veriyor. Şimdi bu resmen soygun. Veya holding ona hisse veriyor. Bilmem ne iştirakin hissesini çakıyor. O da holdinge nakit veriyor. İleriki yıllarda yönetim tesisleri küçültüp konteynerleri amortismana yazıp nakit toplayabilir. Böylece 10 milyon dolarlık bir işletmeden 40 milyon dolar kazanılabilir. Oysa bugün şirket yılda %20'lik bir hızla büyüyor. Şimdi 10 FK hisse ama firma %20 büyüyor. O zaman 20 FK olması lazım. Yani ucuz hisse şu anda. Büyüme hızı ile ilgili unutulmaması gereken bir şey daha var. Normal koşullar altında yılda %20 hızla büyüyen ve fiyat kazanç oranı 20 olan şirket büyüme hızı %10, FK'sı %10 olan bir şirketten çok daha karlıdır. Bakın çok güzel bir tespit. Şimdi diyelim ki FK'sı 20, büyüme hızı 20. Öbür tarafta büyüme hızı 10, FK'sı 10. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şöyle bir risk var. Ya bu büyüme hızı 20 olan firma bir anda büyüme hızı düşerse hisse balon olacak, hissenin de çakılacak. Evet, bu risk var ama büyüme hızı düştüğü anda sen onu satıp çıkabilirsin. Öbür tarafta büyüme hızı 10, FK'sı 10, ucuz, işte güven veriyor bilmem ne ama ucuz hep ucuz. Şimdi ucuzluğunda bir sebebi var. Ucuz ise hep ucuz, kimseye bir şey kazandırmıyor. Batmıyoruz da. Tam da batmayacaksa o zaman git altın al o zaman. Yani amacın buysa git altın al. Yani sen hisse alıyorsan kazanman lazım. Risk alman lazım. Burası zaten riskli bir yer. O zaman büyüyecek firma bulman lazım. Hızlı büyümenin hisse senedi fiyatlarını yukarı doğru çekmesi. Şimdi sürekli hızla büyüdüğü için kar sürekli artıyor. Uzun vadede de çok kazandırıyor aslında. Daha çok kazandırıyor. Ucuz hisseye göre. Bizim mesela borsa bankacılık hani çok kar etmiyor, büyümüyor. 10 yıldır 20 belki yani 10 yıldır döviz bazı düşmüyor mu? Ama mesela Aselsan, Ford bunlar yani altını falan bir ona mı 100'e mi ne katladı mesela? Hani 10 yılda 2002'den beri 20 yılda. Niye? Çünkü firmalar büyüdü inanılmaz bir hızla. Durgunluk döneminden sonra işler yeniden canlanmaya başladığında bundan en fazla yarar gören şirketler düşük karlı şirketlerdir. Yani bir durgunluk var diyelim ki durgunlukta kar %7'den %3'e düştü. Hissede diyelim düştü. Sonra toparlanma oldu. Kar oranı marjı diyelim %3'ten %10'a yükseldi.
Kar patladı. Bu sefer ne olacak? Hisse inanılmaz yükselecek. Nasıl oluyor bu? Durgunluk döneminden sonra işler yeniden canlanınca düşük karlı, yani düşük marjla çalışıyor. Bir anda bu uçuşa geçtiği anda kar patlıyor zaten. Hızla büyüyen şirketlerin temposunu bu kadar yüksek tutan şey ne? Gelecekte de etkisini sürdürecek mi? İşte çok önemli soru. Hani büyüme hissesi, işte unicorn, bebek hisse falan diyorlar ya. Şimdi bunun sebebi büyümesi. Ama büyüme durduğu anda sen onu kol kesip çıkman lazım. İşte biz diyelim baş harfi K olan işte hisseyi aldık tepeden. 3'te 1'e düştü. Büyüme hissesiydi güya. <laughs> Şimdi büyümesi durdu ama tam mesela o K baş harfi olan büyümesi durdu ama mesela veya işte karlar azaldı, borç yükü, işte faiz ödemesi bilmem ne, habire de hisse satıyorlar şimdi durumu toparlamak için. Ama bunun sebebi ekonomik durumlar. Ülkedeki ve yurt dışındaki. Yani aslında firmanın kendisinde bir küçülme ve durgunluk aslında yok. Yani piyasa kaynaklı var. O mesela bir anda hızlıca büyümeye kalktı. Piyasalar çökünce kötü oldu. Baya kötü oldu onun için. Ama burada borsa imdada yetişiyor. Hisse satıyor habire. Ama bunlar da hisse fiyatı üstünde baskı oluşturuyor. Yani bu kadar mesela hisse satılıyorken sen istediğin kadar firma iyi olsun, o hisseler baskı oluşturacak, satılan hisseler. Üçüncü aşama ise en sorunlu aşamadır. Çünkü şirket artık büyümesinin sınırlarına gelmiştir. Yani firma büyüyecek kadar büyüdü. Bizim mesela o Sasa mesela ya Türkiye'nin en değerli firmasıydı bir zamanlar. Yani zaten sıfırdan gelip Koç Holding'i geçti. Şimdi Türkiye'de daha ne kadar büyük olabilirsin? Zaten bir olmuşsun. Ha tabii yurt dışında büyüyebilseydi, yurt dışındaki talep güçlü olsaydı, Türkiye'de faizler uçuşa geçmeseydi evet firma gerçekten daha da büyürdü. Ama mesela diyelim ki Şişecam. Şimdi Şişecam zaten dünyada bir numara. Yani sektörel bazda zaten. Yani aslında bir numara olmayabilir. Amerika'da falan da rakipleri var da yani. Şimdi Şişecam cam bardak üretecek de büyüyecek de. Yani zor iş. Yani mesela Global Hoca anlatıyordu. Diyordu işte Şişecam'ın yeni ürün çıkarması lazım diyordu. Covid zamanı o işte virüs geçirmeyen bardak üretmiş mesela. Tam yeni bir ürün yaptı. Şimdi ne yapacak? Yani yıllardır öyle şok edici bir ürün yok mesela. Yani ne yapabilir? Yapay zekalı bardak mı üretecek yani? Anheuser-Busch bira piyasasının %40'ını ele geçirdikten sonra daha ne kadar büyüyebilirdi? Nüfusun %100'ünü Bud birası içmeye ikna edebilmek olanaksız. Yani tüm biralar yok olacak, sadece Baş mı olacak? Olmaz. İlla ki millet çeşit isteyecek. Hatta Baş kullanıyorsa bile bazen bir çeşit olsun diye öbür markalar da kullanır. Yani %40'ı ele geçirmiş artık tamam bu hisseyi satın diyor yani. Zaten büyüdü büyüyeceği kadar. İşte enflasyon var, enflasyonla hisse yükselmeye devam edecek. Tamam da o zaman git altın al yani. Borsadaysan büyümeye oynaman lazım. Veyahut da şunu da yapabilirsin. Borsa çökünce gidersin sağlam büyük hisseleri alırsın. Kısada kar edersin. Bak bu da mantıklı bir yöntem ama sen uzun vadeli hisse senedi yatırımı yapacaksan büyüyecek, pazar payını arttıracak hisseler bulman gerekiyor. Hele hele bazı bira tutkunları lazer ışıkları altında kalsalar ya da uzaylılar tarafından kaçınılsalar bile alkolsüz Bud Light içmeyi reddedeceklerini söylüyorlar. Yani bu bira markasına antipati besleyenler de varmış. McDonald's büyümesinin devam ettirebilmek için birbirinden Yaratıcı çeşitli yöntemler buldu. Öncelikle arabayla geçerken hamburger satın alabilecek gişeler kuruldu. Yani araba gidiyor ama arabada hamburger satılıyor. Yürüyen araba. Hani yürüyen uçak var ya, ilginç bir fikir olarak. Bu da yürüyen hamburgerci. Normalde lokantaların bomboş olduğu sabah saatlerinde McDonald's kahvaltı müşterilerine hizmet veriyordu. Maliyeti çok düşük olan bu ilave sayesinde satışlar %20 arttı. Derken menüye salata ve tavuk eklendi. Bu da hem kazançları arttırdı hem de firmanın sığır eti piyasasına bağımlılığını sona erdirdi. Yatırımcılar et fiyatları artarsa McDonald's'ın bundan büyük zarar göreceğini varsayıyor, zannediyor. Ama onlar hala McDonald's'ı eski haliyle düşünüyorlar. İşte burada da McDonald's'ın bir büyüme hikayesi görüyoruz. Kahvaltı menüsü getirmiş, arabayla gezen hamburgerci getirmiş ve satışlarını %20 arttırmış. Evet, serinin önceki bölümlerini sağa sola bir yerlere ekleyeceğim. Bu seriye yeni keşfettiyseniz önceki bölümleri de izleyebilirsiniz. Kitap yavaştan bitiyor bu arada. Katıla basıp 250 liralık üyelik alabilirsiniz. Şimdi bilançolar gelecek. Bilançosunu beğendiklerim, takip ettiklerim, takip etmeye devam ettiklerim. Bilanço geldiği zaman hissenin ismini vererek ve gösterip anlatım yapıyorum. Tüm bilançolar bitince yine isim vererek liste yayınlıyorum. Ve sonra da piyasa, işte fon mu, para piyasası fonu mu, borsa mı, o trade stratejilerimi de anlatıyorum. Ama borsadaysam takip listemdeki hisseleri alıyorum. Siz de 250 liralık üyelikle bu sisteme dahil olabilirsiniz ve bu videoları izleyebilirsiniz. Bu oynatma listesine de ekliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.